Cansu lütfen sakin ol. Gel şurada konuşalım ne olur. Bak herkes bize bakıyor. Gel. Gel canım. Gel. Tamam. Tamam. Sakin.
Anne bana cevap ver. Babam yaşıyor mu?
Cansucuğum bunu sana kim söyledi? Nereden çıkardın bunu?
Sen kimi söylediğini çok iyi biliyorsun. O adam benim babam değil mi? Benim babamın adı Selçuk falan değil ki, Burhan değil mi?
Özür dilerim.
Ya sen yıllarca bana yalan söyledin. Gözümün içine baka baka bana yalan söyledin ya.
Anlatacaktım ben sana anlatacaktım gerçekten.
Neyi anlatacaktın ya? Neyi anlatacaktın? Zaten sen bana yıllarca ölü bir babayı anlattın. Beni ne kadar sevdiğini, benden hiç ayrılmak istemediğini. Bana kızım dediğini, prensesim dediğini. Anne kimdi bu adam ya?
Cansucuğum, baban hapse girdiğinde sen çok küçüktün.
Ha yani bu yüzden söylemedin öyle mi? Açıklama mı bu şimdi?
Hayır ama hapisteki bir babayı beklemenin seni üzeceğini düşündüm. Ondan söylemedim.
Buna sen mi karar veriyorsun? Sen nasıl yaptın bunu? Nasıl yaparsın sen bana bunu?
Cansu o adam seni hiçbir zaman hak etmedi. Seni korumak zorundaydım. Eğer öldüğünü bilirsen...
Öldüğümü bilirsem daha mı az acı çekecektim ha? Anne, ben yıllarca gözümün önünde Kemal amcayla Azra'yı izledim. Onları izlerken ben hep acı çektim, içim yandı. Dedim ki keşke bir babam olsa, bana kızım dese. Ya ben hep bu hayalleri kurdum. Sen nasıl bu kadar vicdansız olabiliyorsun?
Cansucuğum ne olursun. Bak affet beni ne olur. Ben yaptığımın doğru olduğunu söylemiyorum. Ama o adam seni hak etmiyor.
Peki sen merak ediyor musun anne?
Cansu. Bak ben evlendiğimde çok gençtim, çok toydum. Kötü bir hayatım vardı. Babam bir takım işlere karışıp cezaevine girdi. Sonra da çıktıktan sonra aptallık edip bir kez daha cezaevine girdi. Ben bu hayatta tek başıma mücadele verdim. Seni tek başıma büyüttüm. O bana hayatı zehir etti. Seninkini de etmesine izin veremezdim.
Benim için neyin doğru neyin yanlış olduğunu bu hayatta sen karar veremezsin. Artık şu kibrinden de bencilliğinden de vazgeç. Her şeyin en doğrusunu bildiğini zannediyorsun ama aslında senin hiçbir şey bildiğin yok.
Cansu lütfen. Cansu ne olur. Cansu lütfen. Cansu toparlayacağım. Anlatacaktım Cansu.